Selamlar canım öğrencilerim. Görüşmeyeli nasılsınız?
Merhaba.
Çok iyiyiz hocam.
Merhaba. Evet, uzun zamandır görüşmedik. 48 saattir falan. Beni özlediniz mi?
Çok.
Çok.
Çok. Parantez içinde.
Epey.
Hocam bugün işte kendimi motive ettim.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Canlı tabii ki hani online görüşüyoruz ama canlı farklı olur tabii ki.
Evet, oradaki reaction'ını da gördüm ama ben de yapayım. Çağatay, sen ne diyordun?
Bugün istedim. Zoom'u düşündüm yani hocam. Akşam olsa da dedim gelsek yani. Vallahi billahi.
Sözlü notun 500.
Söz keşke hocam.
Sözlü geçmiyor ki hocam. Üniversitede
<laughs> Biliyorum, o yüzden zaten sözlü veriyorum.
Keşke, keşke. Evet.
Gençler, size bir sorum var. Vakti zamanında ilk korona patladığında mecburi olarak yani uzaktan eğitimden ders yapmıştık biliyorsunuz. O zaman bir görüşmüştük sizinle, fikirlerinizi, ne tür zorluklar yaşadığınızı paylaşmıştınız benimle. Ama o zaman tabii bambaşka bir atmosferdi. Çok ani olmuştu ve hiç beklemiyorduk. Aniden herkes evine gitti. Tam böyle yaz dönemine doğruydu. Ramazan falan. Çok böyle farklı bir dönemdi. O zamanki duygu düşünceleriniz de şu anki farklı olabilir gibi geldi, olmaya da bilir. İşte bunu öğrenmenin tek yolu sizle tekrar konuşmak diye düşündüm. Bir sohbet edelim bu konuda. Güzel bir 10 kişi falan varız bugün. Erdem, ben de ilk sen görünüyorsun şeyde. Nasıldı senin için bu dönem?
Yani
Yani bu dönem artık Ekim'de başlarken biliyordun ki her şey online olacak. Yani biliyordun yani, bile bile bu şekilde başladık. Ne fark etti? Ya da fark etti mi?
Hocam zaten geçen seneki videoda da belirttiğim gibi okuldaki sistem birebir online'a oturtmaya çalıştığımız için hiçbir şekilde ben verim alamadım yani buradan. Değişik bir de olsaydı mesela böyle işte eğitici YouTube kanallarında olduğu tarzda böyle anlatımlar şeyler olsaydı daha faydalı olurdu diye düşünüyorum. Bu sene de hiçbir verim alamadım yani online eğitimden. Böyle zor kötek geçtik bir şekilde.
Anladım. Yani verim alamamanın sebebini neye bağladın peki?
Online eğitimin verimsiz olmasının sebebi işte hocam şimdi okullar açıkken mesela sınıftaydı. Hoca geliyordu böyle herkese anlatıyordu böyle. O sistem birebir online'a oturtmaya çalışınca oturmadı yani sığmadı.
Evet. Bilerek soruyorum bunu çünkü çok hoşuma gitti. Üzerinde tasarlayarak mı söylüyorsun bilmiyorum ama gerçekten böyle aslında uzaktan eğitimcilerin hep söylediği bir şeydir yani. O bambaşka bir tecrübe, bu bambaşka bir tecrübe. Hani alıp aynısını kopyalayıp yapıştırmayın, uymazlar birbirlerine diye. Şu an sen aslında bir bilimsel makaleye atıf yaparmış gibi konuştun yani. Gerçekten güzel bir tespit. Bu yüzden kıymet veriyorum ben fikirlerinize yani. İnsan yaşayarak da bazı gerçekleri bulabiliyor işte. Aferin. Şimdi Zeynep var. Zeynep, sen neler düşünüyorsun?
Ben genelde hocam online eğitim taraftarıyım yani. Ben daha zevk aldım. Hani bir hocayı falan dinlemek istemiyorum bazen ve hani tek düğmeye basıp kapatıyorum. Sonra tekrar açıyorum gece 12'de ne zaman istersem. Bu çok zevk aldığım bir durum oldu benim için. Ya da 3 kez dinliyorum anlamadığım yeri.
Ya uzaktan eğitimin aslında avantajları dediğimiz kısımlara çok güzel değindin. Aynen öyle. Yani yüz yüze eğitimde hocayı Pause yapıp başa sarıp böyle bir şey yapamıyorsun. Uçuyor gidiyor yani, anlattı, sınıftan çıktı gitti.
Hı hı.
Defterine not alabildiysen bir şeyler aldın yani. Ama uzaktan eğitimde gerçekten öyle baştan baştan izle, 10 kere izle. Müsait değilsin, iyi hissetmiyorsun, uyu uyan gece sabaha kadar izle.
Evet.
Yani bu zamandan ve mekandan bağımsız olması, özgür olması.
Evet, benim için bu çok güzel bir fırsat yani.
Evet, güzel.
Avantaj.
Hocam bence aşırı hazırlıksız yakalandı ülke yani online eğitime. Altyapı sıfırdı yani. Sıfır beklentiyle girdi herkes derslere falan. Hani Zeynep mesela, Zeynep gibi düşünen çok insan vardır. Ben de başlarda öyle düşünüyordum ama gerçekten sonradan bıktım yani canım. Gerçekten okuyorsam düzgünce okuyayım yani moduna girdim. O yüzden biraz bunaldım bu konuda.
Anladım. Altyapı dedin, o kelimeyi bilerek mi söyledin? Hani mesela teknik aksaklıklar olması, internet olsun, onların...
Yani ben yaşamadım ama çok yaşandığını duydum, gördüm. Büyük sıkıntı yani bu.
Hı.
Genel konuşmak gerekirse yani yetersizlik var bu konuda.
Evet, kesinlikle hazırlıksız yakalandık yani bu bir krizdi yani, doğru söylüyorsun.
Evet.
Emre'cim nasıldı dönemin, biraz genel düşünürsen şöyle bir.
Ben Hocam dönemim benim derslerim biraz soyut olduğu için tasarım dersleri bazen sıkıntı çektik. Hani hoca da ne kadar anlatmak istese de bazen olmadı. Oldu da olmadı. Hani çünkü oturarak yan yana anlatmak başka, internetten anlatmak bambaşka. Bazen hocalar fark etmiyor anlayıp anlayamadığımızı. Onu da internetten fazla yani canlı gibi olmuyor. Fena değildi ama hiçbir şey yerini tutmuyor.
Aslında sen de biraz değerlendirme boyutunda değinmiş oldun. O da önemli bir eksiklik. Anlayıp anlamadığımızı uzaktan anlayamıyorlar dedi. Çok güzel.
Evet, evet.
Evet, değerlendirmek zor değil mi? Özellikle seninki gibi tasarım mesela.
Evet.
Evet.
Sözel veya sayısal bir şey olsa hani net bir şey olur.
Konu önemli bir konu.
Ne bizde ne doğru ne yanlış yani gri yani. Ne beyaz ne siyah onun gibi. Özel bir şey herkese ait.
Teşekkür ediyoruz. Sırada Mustafa var bende.
Hocam ben her zaman olduğu gibi yine online eğitime karşı.
Genellikle birçok şeye karşı olduğun gibi. <laughs>
Online eğitim yani herkes alışamıyor. Zaten bilmediğimiz bir şey.
Değil mi? Alışkın olmadığımız bir şey bunlar diyorsun.
Biz kaç 14-15 sene normal okula gitmeye alışmış bir şey. Biz buna yani ne kadar yapılsa bile bizim öğrenimimiz bayağı aşırı zorlaşıyor. Yani öğrenemeyiz. Bir alışkanlığımız yok. İlerleyen nesiller belki internetten şey yapabilir.
Bizim bir yıllardır alıştığımız bir sistem var diyorsun ve bu aniden gelince öyle kabullenmek kolay olmadı diyorsun. Bu da çok makul bir argüman bence.
Hocam ben bu süreçte yıldızı parlayanlardan oldum galiba. Daha iyi adapte olup daha fazla not tuttum. Notlarım çok daha ileriye gitti diyebiliriz. Yani ben mutluydum. Hani Zeynep'e de katılıyorum. Hani bazen işte rahatsız hissediyordum, derse girmediğim oluyordu, açıp dinliyordum falan ama yani tabii ki de yüz yüze eğitimde olumsuz gördüğümüz şeyleri online'da olumluya çevirdik ama online'daki olumsuzları da aslında Bu yüz yüze eğitimde olumluya çeviriyorduk. Birbirine böyle getir götürler oldu aslında bakarsak. İşte kişisel bir şey olduğunu düşünüyorum ben tamamen. Ama yine de böyle olmasını istemem. Hani her ne kadar dediğim gibi yıldızım parlasa da işte notlarım çok yükselse de yüz yüze eğitimin daha yararlı olduğunu düşünüyorum.
İşin aslında sadece bir konuyu öğrenmek değil de çünkü okulun aslında bir sosyalleşme yeri de olmasının belki de bunda çok etkisi vardır. Yani bir kampüs ortamına geliyor olmanın onu yaşayamamak belki de yüz yüze gibi olmuyor dedirten şey belki de odur diye de düşünüyorum.
Evet.
Ama çok güzel bir noktaya değindin. Aslında ikisinde de avantaj ve dezavantajlar var. Aslında belki de bir karma bir sistem belki de dengeyi sağlar. Öyle görünüyor yani. İkisinde çünkü avantajları. Ne ondan vazgeçebilirsin ne ondan. İkisi de hayatımızda yeri var artık. Rümeysa'cığım sen ne düşünüyorsun?
Yani herkese katılıyorum ama hani bizim açımızdan birazcık laboratuvar dersleri eksik kaldı. Hani bizim o bir ortamı almamız gerekiyordu bence. Ama çok avantajını da gördüm çünkü kendime ayırabileceğim çok fazla zamanım oldu. Yani hobilerimi düzenli olarak yapmaya devam ettim. Kendimi geliştirmeye devam ediyorum hala da. O yüzden mutluyum.
Bu sırada derslerini de geçtin, değil mi?
Evet. İyi bir ortalamayla geçtim ve hepsine de çalıştım gerçekten. Yani defterlerim not dolu. Oturup adam akıllı çalıştım yani hepsine. Öğrenmeye çalıştım. Verimli olmaya çok çabaladım. Hocalarımız da hani iyiydi. Birkaç aksaklık olmadı değil, oldu ama genel olarak hepsi iyiydi yani. Ben memnunum. <laughs>
Yo, anladım. Çok güzel. Evet. Mesela bu örnek de iyi olacak sen ve Necan konusunda mesela. Çünkü sizin laboratuvarınız da var. Siz uygulaması da olan bir bölümsünüz. Öyle değil mi?
Evet.
Uygulama mesela, uygulamanın şeyi yok hani şu an için.
Evet.
Yani aslında üst teknolojilerde ya aslında şöyle sanal laboratuvarlar falan hani böyle arttırılmış gerçeklikle öyle şeyler de var.
Videolarını izledik sadece.
Hani bunun da çözümü var da.
Hocam şimdi bu işin bir maddi şeyi de var.
Yani YÖK üzerinde çalışıyor sanal laboratuvarların falan da sizin tamamen hiç laboratuvara girmeden mezun olabileceğiniz kadar değildir yani.
Bakmak lazım yani. Hocam lab'dan önce internet erişimi sağlayamayanlar var yani.
Evet.
Bilmiyorum.
Peki sence ne yapılmalıydı Necan? Eğitime komple ara mı verilmeliydi 2 yıl boyunca?
Bence lab dersleri ertelenebilirdi veya hibrit eğitim ama bu da bu virüs sürecine bağlı tamamen. Hı?
Evet kesinlikle bence o konuda bir şey yaparlar.
O dersleri sonradan verebilirler. Çünkü hiçbir şey bilmiyoruz şu anda.
Ama teknik olarak sen o dersi aldın ve geçtin yani telafisi olacak mı? Bununla ilgili bir bilgilendirme ya da ayrıyetten bir açıklama yapılmadı bilmiyorum.
Ya telafi bu
Benim bildiğim kadarıyla.
bence yaparlar bir şey. Çünkü bizim o mikroskopla ellememiz gerekiyor yani.
Ben şimdi hocam açık konuşayım.
Tamam, siz zaten alt altaydınız.
Genel biyoloji 7 kredilik dersi Şöyle, ben de mi sıra girdim ama?
Evet, zaten alt altaydınız, aynı bölümdesiniz ve hala alt altasınız bu arada.
Evet.
Dinliyorum, o yüzden bağlantılı oldu. Evet Necan, sence?
Hocam şimdi en baştan genel olarak bakarsak durum bence bireysel olarak dezavantaj ve avantaj bakıyor. Yani mesela ben birebir de daha iyi bir insanım yani kendimi daha iyi ifade edebiliyorum, daha adapte olabiliyorum. Çünkü ya benim mesela dikkatim çok çabuk dağılabiliyor. İşte internette Zeynep'in dediği gibi kapatabiliyorum ya da erteleyebiliyorum ki erteleme olayı hani kişiye bırakıldığı zaman birazcık sarpa sarabiliyor eğer otokontrol disiplinin yoksa.
Evet.
Ki bu da bir süre sonra her zaman değil ama bazen kaçabiliyor. Ve yüz yüze olunca mecbur hani ayak uydurmak zorunda kalıyorsun bu noktada. Mecburi bir yani yoklaması oluyor en basitinden. Şimdi yok çok büyük bir etken bence. Sonradan izleme şansı oluyor. Yani bu avantaj mı dezavantaj mı tartışılır. Onun dışında lab dersleri ben ilk başta bilerek hani şey dedim. Şimdi laba girmeden geçmek istemedim. Bir bırakayım dedim. Ya baktım bu sefer de 7 kredi ortalamamı çok etkiliyor derken biraz sarpa sardı. Bu bireysel tercihim. Yani bireysel olarak benim yaptığım bir durumdu ama uygulamalı dersi olanlar için birazcık sıkıntılı bence.
Hı. Bu her zaman zaten literatürde konuşulan bir şey. Ders konusu bir etki ediyor. Normalde bu da düşünülüyor, bu da geliştiriliyor. İşte yok sanal şunlar bunlar ama şu an için zaten bu bir krizdi. Yani o kadar üst düzey bir şey, yani nerede öyle bir plan, zaten öyle bir planımız olsa bambaşka bir durumda olurduk. Otokontrole geliyor dedim. Bu da önemli bir nokta. Demek ki belki de biz ilk öğretimden itibaren aslında öğrencilere belki daha böyle otonom
Planlı olmak.
Öz disiplin hocam.
olmayı, öz disiplini
Öz disiplin daha doğrusu yani.
kazandırmalıyız. Evet, ben de bunu çok tespit ettim açıkçası. Kendi adımıza bile. Yani işte o sonradan izleme olayı, bütün bunların bizim disiplinimizi zorluyor olması, yetişkin olarak ben bile bugün işte doktora derslerimde zorlanıyorsam bazen kendime bıraktığım zaman, bu aslında ben de çok dıştan denetimli deniyor buna. Dıştan denetimli olmaya, işte nasıl bir yoklama zorunlu olunca derse gitmeye şey olduğumuz için yani. Belki de bu da bir soru işareti yine böyle tespit.
Ama bu her üniversitenin farklı galiba. Yani bizim üniversitenin öyle bir dezavantajı.
İşte aynen, yani bu uzaktan eğitimin bir özelliği değil bu arada. Şöyle düşünmeyin yani uzaktan eğitim.
Yani evet. Uzaktan eğitim ya birazcık daha üniversite bazlı da bakılmalı şimdi.
Tabii.
Ya A üniversitesinin sistemiyle B üniversitesinin de farklı yani.
Ya dediğim gibi aslında uzaktan eğitim tabii bu değil yani. Ben şu an bir kişi daha kaldı. Onunla da görüşeyim. Toparlayacak olursam ama uzaktan eğitim aslında bu sadece bir kriz yönetimi yani. Bu aslında uzaktan eğitim değil. Bu da hep aklınızın bir köşesinde olsun yani. Bilal, senin için nasıl geçti? Senle galiba bizim de <laughs> hiçbir yere çıkamıyor olmanın, virüsün korkusunun verdiği bir şeyle yaşadık yani.
Olan bizim yıllarımız oldu.
Virüs olmasaydı ve evden eğitim alsaydık o nasıl olurdu? Bilal'cim senin için nasıl geçti?
Hocam ben her zaman yüz yüze eğitim isteyen biri olduğum için yani biraz zor geliyor. Zaten Türkiye şartlarında da altyapı sağlanmadığı için. Yani zaten her zaman bu şeylerde bakıyordum. Hibrit olması biraz çok saçma olur zaten.
Yani son zamanlardaki vaka artışlarına da son zamanlarda olmasa ondan önce açılmaya çalışıldığı zamanlarda bile yine yüksek olduğu için hibrit zaten düşünülmemesi bile gerekiyordu.
Yok yok, virüs şartlarında değil, ilerisi için yani.
Yani dersler konusunda da şöyle söyleyebilirim. Zaten bizim şeyde direkt okulda yapmamız gereken, uygulamalı derslere girmemiz gereken çok ders var bölümden dolayı. Makine mühendisliğinde direkt bu işin içinde olmamız gerektiği için biraz çok, yani biraz değil çok sıkıntı çekiyoruz. Yani bu uzaktan olacak bir şey değil bence mühendislik.
Hiç şey görmeden diyorsun, atıyorum yani bilmem ne makinesi görmeden olmaz diyorsun.
Yani hocam illa uygulamaya yapmanız gerekiyor.
Bir örnek veremedim ama. Var mı ya söz hakkı vermediğim bu arada son bir buçuk dakika çünkü yok. Çok teşekkür ederim.
Virüs mü ya?
Son bir dakika içinde eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleyebilirsiniz.
Hocam bu
Ben ekleyebilirim.
Erdem ve Sema. Hadi dinliyorum Erdem önce.
Netflix'in işte özelliği ya bu on demand, istediğin yerde, istediğin zaman. O öyle dizi müzik platformlarında geçerli olabilir ama eğitim olunca orada olmuyor yani.
Tamam, bunu güzel bir alıntı yaptım buraya. Sema da söylesin hemen.
Hocam ben şey diyecektim, yani sizinle ders yapamayan o hazırlık öğrencilerimize üzülüyorum. <laughs> En çok gerçekten hani kendimi geçtim de en çok hazırlığı uzaktan okuyanlara üzülüyorum.
Sağ olasın.
Atmosferi kaçırdılar.
İşte atmosfer.
Aynı şeyi öğreniyorlar. Aynı kitap, aynı yazı, aynı hocalar ama o atmosfer, o bağ kurma olayı bence bu çok uzaktan olacak bir şey değil.
Kesin.
Yakınken olan bir şey. Bunu kaçırdılar. O yüzden üzgünüm birazcık onlar için.
Geçenki sohbetimizde çok az bir bahsetmiştim. Aslında mesafe algısaldır diye. Ben o buzları yani hiç görmesem de onların yüzünü bayağı bir kırdığıma inanıyorum. Aslında bu algı, hani mesafeyi kırdığımı düşünüyorum ama tabii ki de kampüsteki sosyalleşmeyi yaşayamadıkları için bir dezavantajları var. Demek ki bizim aslında alıştığımız şey sadece oradaki teorik bilgi değil, onu çevreleyen o sosyal atmosfermiş.